Efendim sizde de birazdan ekranlarınıza gelecek o belirtiler varsa dikkat. Hikikomori olabilirsiniz. Hikikomori de ne diyorsanız dünyada hızla yayılan bir salgın. Söylemesi zor, yakalanması çok ama çok kolay. İşte hikikomori'nin belirtileri.
Depresyondayım.
Hikikomori misiniz?
Pardon?
Hikikomori misiniz?
Anlayamadım.
Hikikomori.
No.
Yalnız.
Evet.
İçe kapanma.
Evet.
Evden çıkamama.
Evet.
Bu kadar.
Çok basitmiş demek ki.
Siz öyle misiniz?
Öyle.
Efendim dünyayı ele geçirdi, sıra Türkiye'ye geldi. Hikikomori bir salgın gibi yayılıyor.
Morlu gel gel. Bura. Gel gel.
Hastalığını bulduk onun.
Bulduk. Gel tedavi ettireceğiz seni. Bak karşılıyorlar yüzde ellisini. Gel gel.
Siz hikikomorisiniz.
Ben mi?
Evet.
Değilim.
Ne olduğunu biliyor musunuz?
Komünist değil mi?
Hikikomori. İçe kapanma, evden çıkmak istememe, insanlardan kendini soyutlama. Hikikomori bir salgın gibi yayılıyor. Nedeni de sosyal medyanın hızla gelişmesi olarak değerlendiriliyor.
Yalnız adam mı demek?
Gibi.
Ya aslında çok insan sevmiyorum, doğru. Çünkü insanların geneli kötü şu anda.
Hikikomori.
O bilmiyorum ki onu.
Siz hikikomorisiniz.
Ama ben bilmiyorum.
Bak şu morluyla yanındaki net o hikikomori neyse ondandır, net net.
Emin misin?
Eminim banko.
Özellikle gençlerde rastlanılan evden çıkmak istememe duygusuna teşhis konuldu. Kimi belki hikikomori olabilirim, kimi de iyi ki hikikomori olmuşum dedi.
Şu an evde zaman geçirmek daha güzel.
Daha mı çok seviyorsunuz?
Evet.
Ama yalnızlık sendromu, evden çıkmak istememe.
Yo, evden çıkmak istiyorum. Evde durmak istemiyorum.
Efendim bu haberle Beyaz Ana Haber'i noktalıyoruz. Yarın akşam yine saat on sekiz otuzda görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.